Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok lezzetli bir tarifim var. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Şimdi elimde sekiz tane orta boy patatesim var. Ekranda altı tanesini görüyorsunuz ama sonrasında iki tane daha ekledim. E, tırtıklı bir aparatla bu şekilde doğradım. E, çok ince olmasın arkadaşlar. Pişme sırasında tamamen kurur. Aşırı da kalın yapmıyoruz. E, doğramış olduğum patatesleri kenara alıyorum ve sosunu hazırlıyorum. Kabımın içerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı e, pul biber ve yarım tatlı kaşığından biraz fazla zerdeçal. Son olarak da üzerine susam ekledim. Evet, susam çok güzel bir tat veriyor arkadaşlar. iki üç yemek kaşığı kadar da sıvı yağ veya zeytinyağı. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum sosun içerisine dilimlediğim patatesleri bırakıyorum. İster kaşık yardımıyla ya da benim yapmış olduğum gibi direkt elinizi daldırarak e, sosla patatesi buluşturabilirsiniz. Evet, güzelce harmanlamış olduğum patatesleri hemen yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yerleştiriyorum. Eğer elinizde pişirme kağıdı yoksa tepsinizi sıvı yağ ile yağladıktan sonra patatesleri bu şekilde e, üzerine dizebilirsiniz. Fırın tepsisi olarak ben sekiz yüzlük bir baklava e, tepsisi kullandım. Geriye kalan patatesleri de bu şekilde kalan boşluğa bırakıyorum. Kabımın içerisinde biraz sosundan kaldı. Onu kesinlikle atmıyoruz. Direkt patateslerin üzerine döküp önceden ısıtmış olduğum yüz seksen yüz doksan derecelik fırında patatesleri pişirmeye bırakıyorum. Şimdi tavamın içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağ aldım. Üzerine de bir tane doğramış olduğum soğanımız var. Soğanlar kavrulur kavrulmaz üzerine bir kilo küp şeklinde doğramış olduğum tavuk göğsünü bırakıyorum. İlk bir dakika hiç dokunmadım arkadaşlar. Sonrasında çevirdim. E, zaten yüksek ateşteydi. E, bir dakika sonra soğanın o kokusu tamamen artık tavukla bütünleşmişti. Çok güzel bir aroma vermişti. üç diş küçük doğramış olduğum sarımsağım da vardı. Onu da bıraktım. Şöyle bir karıştırıyorum. Pişerken önce bir suyunu salıyor, sonrasında da toparlıyor. İşte bu toparlama aşamasında üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası bıraktım. Salçanın kokusu çıkar çıkmaz üzerine bir tane kırmızı kapya biber ve bir tane yeşil biber ekliyorum. Tekrar kavuruyorum. Çok fazla değil, iki üç dakika yeterli. Biberlerimiz de kavruldu. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı karabiber ve e, yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar da kekik bırakıyorum. Sevmiş olduğunuz başka baharatlar varsa onları da ekleyebilirsiniz arkadaşlar.
Lezzetini artırması için son olarak üzerine yarım su bardağı domates sosu gezdiriyorum. Eğer elinizde yoksa bir tatlı kaşığı kadar domates salçasını suyla birlikte açıp üzerine gezdirebilirsiniz. Çok fazla değil, sadece bir iki dakika böyle hepsi birbiriyle harmanlansın diye ocakta tutuyorum ve sonrasında alıyorum. Tavuk soteyi hazırlayana kadar patateslerimiz de pişmiş oldu. Ve sıra geldi tavuk sote ile patatesi buluşturmaya. Şimdi soteyi üzerine gezdiriyorum ama patateslerin böyle kenar kısımları açık kalacak şekilde yerleştiriyorum. Bir tatlı kaşığı domates salçasını bir su bardağı su ile açıyorum. Şimdi bu açmış olduğum, e, salçalı suyu patateslerin ve, e, son olarak tavuğun üzerine gezdireceğim. Ama daha çok patateslerin üzerine gezdirmeye özen gösterelim. yüz gram kaşar rendemiz var. Onu da üzerine gezdiriyorum. E, çoğunluk tavukların üzerine olacak şekilde. Oldu ki o an elinizin altında eğer kaşar yoksa koymak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Fırına vermeden önce son bir işlem daha yapıyoruz. Pişirme kağıdımı, e, güzelce ıslattım. Daha sonra yemeğin üzerine örtüyorum. Hiç hava almayacak şekilde yapalım ki yemeğimiz kurumasın. Artık fırına gönderebilirim. Önceden ısıtmış olduğum yüz doksan derecelik fırında sadece kaşar eriyene kadar yaklaşık olarak bir on beş yirmi dakika kadar fırında bırakıyoruz. Tabii siz bir on dakikadan sonra kontrol edin arkadaşlar. Şöyle yağlı kağıdı hafif kaldırın. Baktınız ki kaşar erimiş, fırından alabilirsiniz. Ve yemeğimiz pişti. Benim fırında tam on beş dakika sürdü kaşarın erimesi. Yemeğimiz aşırı lezzet içeriyor arkadaşlar. Tam on kişiye rahat bir şekilde servis edebilirsiniz. Ee, emin olun bir yiyen kesinlikle ikinci tabağı isteyecektir. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Buradan görüntüsü resmen lezzet tablosu. Evet, bu arada eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilir, bildirimleri açarak yeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak daha fazla kitleye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bir videomun daha sonuna geldik. Umarım sizler için keyifli bir seyir olmuştur. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.